bizim hikayemizi de yazar mısınız? Şeyma Subaşı Taylar Güzel Kavalçalar adlı kitabından Yaşamanın berrak bir gökyüzünde çocuklar aşkına savaşmak olduğunu bilenlere Sınıf defterine tarihi yazarken fark ediyorum. Bugün 23 Nisan, babamın doğum günü. Evden aceleyle çıkarken ona buna dair bir şey söylemeyi unuttum. Bugünün beni çocuklar gibi şen edecek bir başka önemi daha var. Göreve başladığım ilk gün 23 Nisan. Bir ilk günü olmasına rağmen fazlasıyla anı biriktireceğim burada. Öğretmenlik hayatımın en muzip anıları birlik olup bugüne sığacaklar adeta. Grapon kağıtlarıyla süslenmiş panonun olduğu koridordan geçiyorum. O an çocukluğum ellerimden tutuyor, beni etkisi altına alıyor. Tuvaletlerdeki pembe sıvı sabunun kokusu dahi beni tam 20 yıl evveline götürmeye yetiyor. Aklımda hiç unutmadığım bir anı, neden bilmiyorum. Okula gitmenin benim için her zaman ürkütücü bir yanı vardı. Bir gün okulda aşı olurken bayılmıştım. Sapsarı yüzümle okul bahçesinin demirine tutunup dışarıyı izlerken teyzem görmüştü beni. Neden Betim'in benzimin böylesine soluk olduğunu sorgulamıştı. Alıp beni eve götürmüştü. Şimdi grapon kağıtlarıyla süslenmiş o panoya bakarken hem aşı oluyor hem de bayılıyorum. Teyzem beni yine eve götürüyor. Karbon kağıtlarıyla resimler yapıyoruz arkadaşlarıma. Hal böyle bile olsa anılarımız siyah beyaz değil, rengarenk. Öğretmenimiz yerli malı haftası için evden bir şeyler getirmemiz konusunda görev dağılımı yapıyor. Hayatımın en sorunsuz günlerine geri dönüyorum. Düşünceler hızla akarken aklımdan, müfredat kitabını elime tutuşturuveriyor hocalardan biri. O an düşüncelerden ayılmış oluyorum. Kitabın kapağının yırtık olduğunu fark edince şaşırıyorum öğrencilerin karşısına bu şekilde çıkmamak gerektiğini düşünüp kitabı çiçek desenli bir kapla kaplıyorum. Heyecanla merdivenleri çıkarken idealist bir öğretmenin heyecanı ve umudu var yüreğimde. Bir yandan zihnimde tekrar kendimi kaybediyorum. İzlediğim bir çizgi film aklıma geliyor. Şeker Kız Kendi. O zamanlar kız çocuklarının gözdesi bir çizgi filmdi bu. Antoni'nin attan düşme sahnesinde ne kadar üzüldüğümü hatırlıyorum. Zihnimde bir su tabancası beliriyor. Uyandırmalıyım hemen kendimi. Su tabancasıyla düşüncelerimi vurmaya çalışıyorum. Güzel rüyalardan uyanılmıyor. Neredeyse derse geç kalacağım. Birden annem giriyor içeri. O zaman gazetelerin verdiği kağıttan bebekler vardı. Şebnem bebek. Onlardan getiriyor bana. Havalara uçuyorum. O bebekleri giydirmek ne büyük zevkti benim için. Bebekleri uyutu veriyorum bir anne edasıyla. Bir an evvel derse girmem lazım. Tavandaki fosforlu yıldızlar yanıp sönerken dikkatim dağılıyor. Söndürmeliyim zihnimdeki bu hayal ışıklarını. Sonunda dersine gireceğim sınıfa yaklaşıyorum, kapıyı açıyorum. İşte ilk sınıf karşımda. Okulun en yaramaz sınıfı oldukları her hallerinden belli. Çocuklara onların sıkılmayacağı şekilde derse işlemek istediğimden bahsediyorum. Daha sonraları isminin Ali olduğunu öğreneceğim bir öğrenci hemen söze atılıyor. ''Oo hocam, siz böyle olursanız biz her zaman ders işlemek isteriz.'' Ali hep gülümsüyor. Gülümsemek her etkinin dışa vurumu olmuş onda. Her şeye gülümsemek zorunda. Sırf biraz uzun olan saçlarını savurabilmek için kafasını hareket ettirip duran Ali ve arkadaşları, ben sınıfa girecekken beni tam bir seremoni havasında karşılıyorlar. Hem de bu kadar yaramaz olmalarına rağmen. Önümde bir koridor oluşuyor ve beni selamlıyorlar. Ali ile daha ilk günden koyu bir muhabbete girişiyoruz. Bana şimdinin bilgisayar oyunlarından bahsederken, ben de ona eski zamanların oyunlarından bahsediyorum. İşte yine geçmişin içinde buluyorum kendimi. Yakar top elimi yakıyor. Birazdan sadece elimi değil, beni de yakacak öğrencilerin karşısında. Topu bırakıp eve gidiyorum. Mario'yu açıyorum, tünellerin üzerinden atlıyorum. Oyunu kapatıp bir başka oyuna geçiyorum. Prince of Persia'daki prens beni kurtaramıyor. Zil çalıyor. Wolfhide'ın başlangıç müziği gibi hem de. Ali saçlarını savurabilmek için kafasını yine sağa sola sallıyor ve gülümsüyor. İyi günler hocam. Yine rüyadan uyanıyorum. Bir başka sınıfta Meryem'le tanışıyorum. Ona Kübra diye seslendiğimde hayal kırıklığına uğruyor. Neden bana Kübra dediniz ki diyerek yüzüme bakıyor acı bir ses tonuyla. Birçok sınıfa girdiğimden isimleri çabucak ezberleyemediğimi belirtiyor ve ondan özür diliyorum. Meryem o ilk dersten benim için bir resim bile yapıyor. Neden Kübra dediniz ki diye sorarken, K harfi üzüntüden yere düşmüş muhtemelen. Bu yüzden Türkçe öğretmeni demiş resimde ve altına ismimi yazmış. Resmi kalplerle süslemiş. Önce kimseye arkasını göstermeyin diyor. Kağıdın arkasında 6E anısına yazıyor. Arkadaşlarının dışında bir öğrenci Meryem. Her dışlanan çocuk gibi o da ilgimi çekiyor. Garip bir merhamet uyanıyor içimde ona karşı çalışkan öğrencinin neden sevildiğini şimdi çok daha iyi anlıyorum. Tüm vasat notlarımı selamlıyorum. Meryem burnunu karıştırdığı için arkadaşları ondan uzak duruyor. Dersten geri kaldığı için bir arkadaşının kitabını vermek istiyorum ona, arkadaşı huysuzlanıp sınıfta kıyameti koparıyor. Çocuklara herkesin sıkıntıları olabileceğini, bu yüzden farklı davranabileceklerini söylüyorum. Ya onun yerinde siz olsaydınız? Şaşkın bir biçimde bana bakıyorlar. İlk defa buz dağının ardını görüyorlar üşütüyor orası onları Bir sonraki teneffüs zili çalıyor. Hep en önde oturan Rana istisnasız her soruya parmak kaldırıyor. Esmer yüzlü, edepli, çok tatlı bir çocuk. Yoksul bir aileden geliyor. Anadolu'lu oluşunun tüm izlerini taşıyor üzerinde. Yanıma gelip bana sarılıp duran içten çocuklardan biri. Arkadaşları onun üzerine gidiyor. Rana'nın benim gözüme girmek için türlü numaralar yaptığını düşünüyorlar. Halbuki fazla çalışkan olmaktan başka kusuru yok bu çocuğun. Bir de çalışkanlık onun güzel notlar almasına, sorulara doğru cevap vermesine vesile olabilse. Numara 137 Ahmet Hamza Munis Hadi kendini tanıt bakalım. En çok unutmamam gereken öğrencilerden biri olan Hamza'nın numarasını, hatta soyadını bile unutmuyorum. Hayatımda yolunda giden gitmeyen her şey arasında güzel bir ümit olacak sonraları Ahmet Hamza benim için. Onun kitapları yazmayı sevmesi benim de yazar oluşum bana karşı ilgili olmasına sebep olacak. Onun için önemli bir yerim olduğunu hissedeceğim zamanda. Büyük bir çocuk olduğunu fark edecek, bazen ben kendimi onun yanında çocuk hissedeceğim. Bir gün metroda bana yer verecek, hatta belki yanlış yapıyorum ama diye ekleyecek, öğrencilere yemek ısmarladığımda o yemek yemeyi kabul etmeyecek, sadece bir şeyler içecek. Bense her zaman tüm öğrencilerime eşit davranmak zorunda olduğumu düşünerek arada kalacağım. Belki de bu yüzden kendisinin bana verdiği değere karşı gösterdiğim o büyük değeri hiçbir zaman tam manasıyla gösteremeyeceğim ona. O en sevdiğim sınıfta tüm öğrencilerin beni çok üzdüğü bir gün gözyaşlarımı tutamadığımda o da mahcup bir şekilde ağlayacak. Hamza'dan bahsetmişken onun en yakın arkadaşı olduğunu anlayacağım Mehmet'ten bahsetmemek olmaz. Hamza konuştukça Mehmet onun lafını bölüyor. Tüm bunlara gülücükler eşlik ediyor. Tebessüm bazen bir çocuğun çocuk oluşunun en büyük ispatı bize. Mehmet'in o tatlı gülüşleri, neşesi her zaman çocuksuluğun ispatı gibi. Mehmet söze atılıyor. Bugün tanışma günü olsun, sadece tanışalım hocam. Zihnimdeki düşünce kargaşası son bulmadan yeniden sesleniyor ve bir esaslı soru bırakıyor zihnime. Hocam, bizim hikayemizi de yazar mısınız?